Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Eylül Perşembe günü. Bakalım, fincanınızı açtım kovalar. Şöyle görün siz de. Beni bu borçtan kurtarın diyen bir erkek yüzü çıktı. Borçtan dolayı kendini toparlayamıyor, kafayı da toparlayamıyor. Sağlıklı bir şeyleri düşünemiyor sanki. Size bir bayan bir erkek desteği gelecek. İş konusunda, fikir konusunda, e, işlerle güçlerle alakalı sizi çok iyi yerlerde görmek isteyen birileri var. Destek olacaklar. Beklentisi olmadan, sizden hiçbir beklentisi olmadan size destek olacak birileri var burada. Sanki bir yerde, iş yerinde mi, ev hanesinde mi dışlanmış gibisiniz. Sizin mutluluğunuza nazar değmiş, dağılıp gitmişsiniz. Herkes bir tarafta gibi gözüküyor. Hanenizden çok uzaksınız. Ruhen ya da bedenen. Üçlü vakte kadar çok büyük bir rahatla, rahatlama olacak hanenizin içinde. Güvenmediğiniz bir kişiyle ara ara görüşüyorsunuz ama toparlama konusunda böyle bir çok şeysiniz, tedirginsiniz. Yine aynı şeyleri yaşamaktan çok korktuğunuz için. Evet, barışmak için bir kurban adamış birisi var. Adak adamış sanki. Tam bir koç kafası çıkmış. Arkasında da ne kadar net çıkmış. Hem böyle bir koç kafası, koç yatıyor. Hem de bir erkek yüzü çıkmış. Arkasında bir demet çiçek çıkmış. Çiçeklerle doğru giden bir erkek yüzü var. Bu barışma olursa adağını gerçekleştirecek. Evli çiftler büyük bir ihtimal ayrıldı. Bu barışma ondan sonra olacak, adak da olacak. İleriki e, önümüzdeki haftalarda. Bir başka hanelerde kalmak size göre değil. Şu an gözünüzde bir yaş çıkmış ama kimseye de belli etmiyorsunuz. Başka bir hanede kalıyorsunuz ve tedirginsiniz ve e, rahat değilsiniz.
Bir ay olmuş. Siz biriniz ayrılalı bir ay olmuş, ona baktım. Ve her iki tarafta da büyük bir pişmanlıklar var. Hata erkekten e, olan bir şey. Yaptığı hatanın bedelini ödüyor. Karşı tarafı da ikna etmek kolay beri kolay olmayacak. Sanki böyle mıknatıs gibi parayı çekeceksiniz. Bazen emeklerinize verilen emeklere acıyorsunuz. O kadar emek verdim, o kadar ayakta tutmaya çalıştım. Olmadı, olmadı, yaranamadık diyorsunuz sanki. Zaten şu anki aranızdaki sorunları ve problemleri kendi ailelerinize duyurduğunuz anda dön gel geri diyecekler veya bir daha da barışma olmayacak. Akrabaların duymasına müsaade etmiyorsunuz. Zaten onlar da döndüğünüz zaman da bir daha bu barışmayı onaylamayacaklar. Bunun farkındasınız. Maddi gücünüzün olmayışının çok nedeni var. Şu an. Ayaklarınızın üzerinde durmanız mümkün değil. Ee, ya çalışmıyorsunuz, ya işiniz yok, ya gelirleriniz yok. O yüzden dolayı zaten herkes karışıyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bakalım. Çok meraklı, meraklılar var etrafınızda. Bu konu komşu tarafında mı, iş tarafında mı? Yani sizin geçmiş ve geleceğiniz ve şu anki yaşantınızı çok deşeleyip çok soruyorlar. Yani e, siz de az çok biliyorsunuz bu gibi şeyler sorulmaz, söylenmezdi. Herkesin gizli hayatı vardır. Ama e, burada çok meraklılar var. Lafı ağzınıza, onların ağzına tıkayacaksınız. Ben soruyor muyum, sen soruyorsun gibilerinden. Çünkü e, ufaktan ufaktan boşluk anınızdan yararlanarak ağzınızdan laf almaya çalışıyorlar. Bir damla gözyaşınız çıkmış. İçerlediğiniz çok şeyler var. Evden çalışmalarınız, biriniz bir nedenle çalışamıyorsunuz. Evden çalışmalarınız devam edecek. Bir şeyler bulacaksınız yapacak. Kendinizi geçindirebilecek kadar. Sanki büyük bir çaydanlık çıkmış, mutluluğunuz artacak sizin.
Bir yüzleşme var burada. Bir yüzleşme var. O yüzleşmeden sonra kendini aklayacak birisi var. Kendinizin çok yorgun olduğunuzu biliyorsunuz. Birazcık dinlenmeniz gerekiyor. Birine destek olmaya, yardım yardım etmeye gideceksiniz. Kimden fayda varsa o tarafa doğru, doğru dönen bir bayan çıktı. Kimden fayda varsa o tarafa doğru dönüyor. Gözlerinizi kapatmış, sürpriz yapmaya gelen biri var burada. Bu eş mi, sevgili mi artık her kimse. Mutlu düzeninizi daha mutlu olacağız diye bozmuşsunuz ama mutsuzluğa daha çok doğru gitmişsiniz. Aslında eski günlerde daha mutluymuşsunuz. Şu an mutsuzluğa doğru savrulmuşsunuz. Bayan bir tarafa gitmiş, erkek bir tarafa gitmiş. Bütün para kapılarınız açılacak, mutluluğa ereceksiniz. Sanki bütün herkes sizin bu ara üstünüze geliyor gibi. Ya kaldıramıyorsunuz artık. Bakın tam on üç gün sayı vermiş sizin falınızda. Tam on üç günün içinde bir değişiklik yaşayacaksınız. on üç günün içinde bir değişiklik var hayatınızda. Bu ayın sonuna doğru bir hazırlık var. Ee, bir hafta on gün sonra eşyaları toparlayacaksınız. Ayın sonuna doğru on beşinden on sekizinden sonra o eşyalar o evden çıkmış olacak. Yani bir yeni bir eve doğru ilerliyorsunuz. Görüldüğü gibi değil diyorsunuz. Yani karşıdan şu an arkadaşlarınızdan mı yakınıyorsunuz, akrabalarınızdan mı yakınıyorsunuz? Böyle e, herkes karşıdan görüldüğü gibi değilmiş diyorsunuz. Bir pişmanlığınız var.
Ayrılık çalışmamanıza neden olmuş. Şu an bir ayrılıktan sonra ne siz çalışabiliyorsunuz, ne evinizdeki o genç var, ne o çalışabiliyor. Yani e, şu an beklemedesiniz hem de maddi olarak çöküyorsunuz çalışma olmayınca. Yani bu ayrılıktan sonra bir çalışma hayatınız durmuş. Güzel günler sizi bekliyor. Artık tercih sizin. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.